Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T bir oyun oynayacağız. Oyun ismi çok yabancı, okuyamıyorum. Ve yükleniyor. Hızlı yükleniyor arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurmama gerek yok. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, ben sizi çantayı sonra oynayacağım. Şuraya. Arkadaşlar ben sarayım bu arada. <laughs> Arkadaşlar şu kadardı. Ne diyelim? Başka bir oyuna geçeceğiz çünkü ben bu oyunu sevmedim. Soygun oynayacağım. Şu oyun çok güzel. Anne, en başta çarpılmayacağız. Allah. He, ben de para niye alınmıyor he? Gıcık olduğum şey oluyordu. Öyle mi? Ne, niye durdurdun? Şu şeyi bir türlü hareket ettiremedim. Çekil lan. Senin sayende çarpacağız. Ye, alamıyorum şu çantalardan birini. Dur. Dur, ben kazandım arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar <laughs> çarptım ben oyun sonunda. Bilmiyorum, bunu da beğenmedim. Oyunda şey kendimi kontrol edemedim. Abi şu hangi oyunu çıkarttım? Şey, gitarist yok. Hiç oynamadığım bir oyun var. Balık tutma. Anne. Arkadaşlar ben yapamıyorum. Çık. Bu oyunun. Evet. Seçmedim değil. Çalışmıyor. yüz elli. Ye.
Beşi beş mi? Onun nasıl <laughs> oynandığını bilmiyorum. Bir yeniden oynayalım. Kendi renklerimize vurarsak ölüyor muyuz? Ben kazandım. Güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Bu ne? Neyse. Hmm. Şu hayaletleri oynayayım bari. Mumyaları. Mumya kısmında. <laughs> Abi. Kaç lan kendimden hayalet oldum. Aa, yeniden oynayacağım. <laughs> Topları yendi. Bu neymiş? Allah'ım. Ben bunu biliyorum. Ölüyorum. Ölüyorum. Yeniden oynayacağım. Neyse başka oyun ya da. Aslında bir tane daha var. Patlayıcı mücadele nedir? <laughs> Nedense böyle bir heyecan var. Patlayan bir bomba olmak istemiyorum. Hayır. Yine de vallahi patlayıcı mücadele dedim. <laughs> Şimdi yendim onu.
Yeter. Arkadaşlar. Yeniliyorum. Ninja savaşı gene. Bir. Evet. Aa, vermez. Lan canım gidiyor. Ölüyorum. Ölüyorum. Abi kendi canımı niye götürüyorum? Hayır. Benim. Bismillah dalıyorum abi. Dalıyorum. Kaçan.
Oğlum.
Herkes birbirlerini öldürsün. Ben karışmıyorum. Arkadaşlar.
Ne oldu anneciğim?
<laughs> Alın lan. Sizin canlarınızı yiyeceğim. Almam lazım şunu. Acilen. <laughs> Lan canımı yemeyin. Canımı yiyorlar dostlar. <laughs> Arkadaşlar. Oo, kaçtım. Yetiş şuna. Hayır. Lan dal, bana dalacaksın. Git kırmızıya dal. Ölüyorum. Abi uçuyorum. Ha, bir tane öldü. Yerini de öldürmem lazım. Ve kazanacağım. Şimdi. Gıcık. Hiç kimse beni yenemez. <laughs> Yendim işte. Hiç kimse beni yenemez dedim mi yenerim. Basketbol Aa, zombi yaşam. <laughs> Hmm. Aşıya bulaşmam. Ay Allah'ım ya. Git lan. Git. Ey. Anneciğim. Zombi yaşam. Anneciğim. Kaç lan. Ey, ey. Arkadaşlar. Ay güzel.
Ay, o neydi? Tavuğu pişirmiş. Arkadaşlar tavuğu pişirmişlerle oynuyoruz. <laughs> Gıt gıt. Gel lan gıt gıt. Abi kendi yerimden topluyorum. Şu işe bakın. Gıt gıt. Gıt gıt. Gel bili bili. Doberman. Gel bili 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 bili. Doberman. Gel. Gel bili bili. Gel bili. O bana çekil. Onu almayın. Bana. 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 Otur. Ah gel bili bili. Ha. Neyse en azından bana kaldı. Tavuklar. Mende. Aa, iki kişi kazanmış. Neden? Ha. Hmm, topları yendi. Eğlenceli yarışlar. Gizli soygun, tavuğu yakalamak, mantar yapmak, dinozor. Bir. Anne. Oyun donuyor. Hayır. Hayır ya. İyi. Oh olsun. Oyundayım da kaybedeceğim. İnşallah bir şey kazanmaz da ben kazanırım. Kutulara çarpıyorum.
Kızım kara, kızım kara.
Anne. Anne vallahi sesi çık. Ha, kazandım en azından. Evet, ben bunu yeniden oynamak istiyorum. Neyse. Oynamayacağım. Cadı yılanı hayır. Açın biçme makinesi bir. Hadi lan. Ne kazandım arkadaşlar. Yine kazandım arkadaşlar. Menüde. Menü. Menü. Bu oyunda. Son dinamikleri basketbol düğmesi. Kalbini alıyorsunuz. Hayır beni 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 e beni. <laughs> Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Yılan. Ya abi. Abi bana dalmayın bari. Bari ben şurada kar toplayıp kar toplayacağım. İnsan amacı kar. Bana dalmayın işte. Bana dalıyorlar arkadaşlar. Alın. Ama ben de size daldım. Sevdiniz mi? Hayır. En azından bana çarpmadı. Hayır. Hayır. Bunu sen istedin abi. Git. Git bıt bıt. Lan hayır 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 hayır. <laughs> Hayır ya. Al. Hayır. Onu bana atmayacaktın. Hayır. Oh olsun. Hayır. Onu bana atmadın. Teşekkür ederim. Hayır. Yeter. Şükürler olsun. Abi teşekkür ederim. <laughs> Hayır. Beni niye ezdiniz abi, aşk olsun. En azından beni gitmedi. Hayır sakın. <laughs> Arkadaşlar. Menü. Menü dedik. Tarafı. Pizza zamanı. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.